Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Adem 7. Bölüm. Ben seni hatırladım, dedi Meryem Ömer'in tilaveti bitince. Kalkarlarken namazdan. Ömer hızlıca babasına bakarken ne? Nereden? Diye sorarken kekelemişti. Bunu beklemiyordu işte. Babasına olan güveni de yerle bir olacaktı kızın. İnşallah dinlerdi ihtiyar adamı. Sen Kabe'de bundan 5 yıl önceki Ramazan'da Kur'an okudun mu? Bu sesi duydum ben orada. Mehmet babanın sesine benzetmiştim. Ama daha gençti. O kadar hızlı konuşuyordu ki. Rahatlamış bir şekilde verdi iki adam da nefeslerini. Evet, okudum. Türk tarzıydı. Gülümsedi Ömer. Sen orada mıydın? Kız hızlıca başını salladı. Tekrar gitmiştim. O yılın Ramazan'ını orada geçirmiştim, dedi heyecanla. Oğlum, sen Mekke'ye mi gittin? Diye soran annesi olmuştu. Gittim anne. 2 yıl kaldım orada. 2 mi? Neden demezsin be yavrum? Diye sitem etti kadın. Omuzunu silkti genç adam sadece. Diyeceği hiçbir şey yoktu sonuçta. Hadi kızlar, toparlayın sofrayı da çay getirin. Camiye gidelim biz de, diyerek konuyu değiştirdi Mehmet Hoca. Meryem sofrayı toparlarken Fatma da çay getirmişti. Abiciğim, sana tatlı getireyim mi? Yoksa biz namazdan gelince beraber mi yeriz? Ben biraz alayım, sonra sizinle devam ederim gülüm. Annesi de bu arada ilaçlarını getirmişti. Annem, namaza gittiklerinde yaparım ama ağızdan olanları alayım. Ağrısı iyice artmıştı. Birazdan rahatlardı. Kapıyı kapatayım oğlum, derken suyu da verdi oğluna. Acısının olduğunu yüzünden anlayabiliyordu. Az kaldı annem, dedi güçlükle. Kızlar mutfakta bulaşıkları hallediyorlardı. Onlar da namaza gideceklerdi. Bulaşıktan sonra hazırlanıp salona geri geldiler. Bir bardak çay içip çıkacaklardı. Öyle de yaptılar. Ömer'in yanında annesi kaldı. Mehmet Hoca ile kızlar namaza gittiler.
Neden sakladın benden? Annesi alınmıştı oğlunun nerelerde ne yaptığını bilmemesine. Bir İngiliz kızı bile benden çok şey biliyor senin hakkında. Öyle rast gelmiş anne. Biliyorsun, ona dediğim bir şey yok. Bunun farkındayım diyerek kadın bir ifadeyle konuştu. Babam biliyor ama değil mi? Anne, kafamı dinlemem lazımdı. O zaman öyle gerekliydi. Ne yani, ben mi kafanı dinlemene engel oluyordum oğlum? Annem, lütfen yapma bunu. Biliyorsun neler yaşadım, neler yaptım. Babam da bağlantıları kurması için bildi. Yoksa ona da mı demeyecektin? Anne, geçmiş zaman yapma bunu. O zaman öyle gerekti ve o şekilde oldu. Şimdi buradayım. Başka ne oldu hayatında? Mesela neden hala kimliğinde evli yazıyor? Ömer gözlerini kapattı. Bunu düşünememişti işte. Hem de kimliğin boşandıktan sonra değişmiş. Anne, dedektiflik mi yapıyorsun? Evlendin değil mi? Annem, düşündüğün anlamda bir şey değil. Yani evli değil misin? Cevap vermedi bu soruya. Evlisin yani. Anne, annem, lütfen kafandan senaryolar yazma. Sana düşündüğün gibi bir şey olmadığını söyledim. Ne oğlum, düşündüğüm gibi bir şey olmaması ne? Şu demek anne. Evlenmem için bir mani yok. Sanırım bu cevap yeterli gelir. Kadın rahatlamış bir nefes verdi. Epeyce gerilmişti. Kaç gündür bu konu için. O zaman diye başlamıştı ki, anne sakın. Benim için bir aday bulma olur mu? Tamam tamam. Sadece tanış. Anne, tanıştırma da. Anlat bakalım. Ne yaptın Mekke'de? Diyanet'in hastanesinde çalıştım. Aynı zamanda ilim yaptım. O sıralarda duymuş sanırım Meryem de. Bak nasıl benzetmiş babanın sesine. Anne, nasıl geldi o kız buraya? Babanla camide karşılaşmışlar. Daha küçükken. Sonra galiba 2 yıl sonra tekrar gelmiş. O zaman Müslüman oldu. İyi bir çocuk. Sevdik biz onu. Ailesi de reddetmiş. Artık daha gidemeyecekmiş de sanırım. Bir şeyler dedi Fatma ama tam konuşamadım. Seni evlendirelim dedim, tamam dedi. Benim de aklıma hani Osman geldi. Osman? Halime'nin oğlu. Anne, hala bıkmadı mı bu birilerini evlendirmekten? Bırak kız kendisi istediğini yapsın. Zaten öyle yapacak. Zorla değil ya. Sadece tanıştıracağım. Hem kendisi kabul etti.
Elin İngiliz'i anlamamıştır. Canım yaşı da gelmiş, iyi de bir kız. Anne, kapat konuyu. Sen yanımda ol, her şeye tamam, dedi kadın gülerek. Oğlunun çay bardağını aldı eline. Ay oğlum şu iğneni yap, diyerek çıktı odadan. Ömer iğnesini yaptı, annesinin yardımı ile. Annesi çöpleri atıp gelince gidip oğlunun açtığı kolunun altına girdi. Özledim annem seni, dedi genç adam. İnsan her şeyden kaçabiliyor belki ama sadece anne şefkatinden kaçmıyor, kaçamıyor. Hep aradım seni. Sesini duymak o huzursuz günlerimin huzuru oldu daima. Ama kendi kendime kalmam gerekliydi. Mehmet'in ölümü beni yıktı. Ama aklımı başıma almama da yaradı. Bir şeylerin farkına varmam için evladımın acısı ile yandım. Ömer, o kadın neydi adı? Anne bırak. Ne olur bırak. Geçmişi karıştırma. Hatalarımın üzerine ben toprak attım. Mehmet'imle gömdüm. Sustu kadın. Yeniden evlen, yuvanı kur. Yeniden çocukların olsun. Sen de acını sar onlarla. Ben acımı sardım. Hiç mi evlenmeyeceksin? Nasip, dedi Ömer. Gitmeyeceksin değil mi? Niyetim gitmek. Bana ihtiyacı olan insanlar var. Bizim de sana ihtiyacımız var oğlum. Özellikle benim. Babam, annen artık dayanamıyor demişti. Ondan mı geldin? Dedi kadın gözleri parlayarak. Ondan geldim tabii. Özledim hem de çok. Artık dayanamaz olmuştum oğlum. Tabii baban da. Ne kadar özlediğinizin farkındayım. Çünkü ben de sizi aynı şekilde özledim. Annesinin alnından öptü. Oğlum, gelmene çok sevindim. Ama daha çok senin namaz kılman ve oruç tutman oldu beni mutlu eden. Hele ki o aşırı okudun ya, beni mest ettin. Rabbim seni de öyle mutlu etsin yavrum. Amin annem, amin. Anaoğul sohbet ederken namaza gidenler de geri gelmişti. Eve girdiklerinde siz geçin ben yeni çay demliyorum diyerek Meryem mutfağa giderken ben demledim Meryem dedi Hatice anne. Sen çayları al da gel. Ben de tatlıları koyayım o zaman diyerek Fatma da mutfağa gitti. Mehmet Hoca ise selam vererek salona girdi. Çok kaldınız hoca. Kızlarla dondurma yedik dedi adam suç işlemiş gibi. Bak oğlum görüyor musun bu adam iki kızı yanında olunca bizi unutuyor.
Bence öyle deme hanım, diyerek alınmış eşini uyardı yaşlı adam. Ömer, bu annen son zamanlarda çok alıngan oldu sanki. Ben de öyle gördüm baba, diyerek babasını gülümseyerek destekledi Ömer. Kızlar ellerinde tatlı tabakları ile gelince tatlı tabağında gördükleri dondurma ile gülümsedi kadın kocasına. Sensiz boğazımdan geçer mi hatunum, dedi adam eşine. Baba, annem bence unutuyor senin ona muhabbetini, dedi adam babasına göz kırparak. Unutur muyum hiç? Kadın gülümsüyordu hala. Babam illa da sana da getirmek istedi annem. Değil mi Meryem? Evet öyle oldu. Ne demişti? Düşündü kız. Adamın kullandığı kelimeyi. Hani dedi, İngilizcesini söyledi bir anda. Boğazımdan geçmez. Ömer'den duyduğu lafa. Evet o, boğazımdan geçmez dedi. Size de aldık o zaman derken güldü kız. Ah sen yok musun diyerek kadın kıza başını salladı. Türkçemi sizinle konuşmak için geliştirmeye çalışıyorum ama bazen takılıyorum. Bayağı iyi konuşuyorsun aslında. İngiltere'de ev arkadaşım Türktü. Onunla epey çalışma yapıyordum. Kız tatlısından ve dondurmasından ağzına aldı bir parça. Bu arada bu kadar güzel dondurma yok bizim orada. Bu harika. Sizde dondurma yok aslında. Dünyaca ünlü markalarınız var ama onları pek dondurma sayamamıştım, dedi Ömer. Haklısın Ömer abi. Bunun gibi değil. Sizin el yapımı denilen bu dondurma daha güzel. Nasıl Müslüman oldun onu anlatacaktın, dedi Ömer. Tabii aslında derken Mehmet Hoca'ya baktı. Ben çok küçüktüm. Yani belki 10 yaş falan, tam hatırlamıyorum. Babam ile bir arkadaşı İncil'de Paraklit kelimesinin geçtiği ayetten bahsediyorlardı. Tüm arayış buradan başladı. Bunu bilmiyordum. Mehmet Hoca bunu duymamıştı kızdan daha önce. Evet, yani Paraklit'i biliyorsunuz diye düşünmemiştim. Ama bir gün bana Ahmet isminden ve anlamından bahsettiniz. O zaman hatta size sormuştum. Evet hatırladım, dedi adam düşünceli bir şekilde. Aslında o gün bahsedecektim size ama gitmeniz gerekti. O sebeple anlatamadım. Sonra da olmadı. Zaten ertesi gün de Müslüman oldum. Zaman kaybetmek istemedim. Peki derken babasına baktı öncelikle. Ailen? Aileme dinleri tanımak istediğimi söylediğimde bir Müslümanla evlenmendense uyuşturucu satıcısı ile evlenmeni tercih ederim demişti annem. Ciddi misin? Bunu diğerleri de ilk defa duyuyordu. Avrupalı kızlar Müslüman erkeklerle evlenip Müslüman oluyorlar. Kendince bunun önüne geçmek için bu şekilde konuştuğunu söylemişti.
Sen evlenerek din değiştirmedin sanırım. Hayır, ben İslam'ı aradım. Paraklit kelimesinin ardına düştüm. Ama Mehmet Baba bana namazı ilk anlattığında bu yola ilk adımı attığımı fark etmiştim. Zaten 18 yaşımda da Taç Mahal'de namaz kılanları görünce buraya geldim tekrar. Ailenle aran nasıl? Artık onların çocukları değilim. Seni anlamayı düşünmediler mi? Benimle konuşma şansları olsaydı anlayabilirlerdi. Ama direkt kapıyı gösterdiler ve asla görüşmediler. Üzüldüm. Ben de derken kızın gözleri dolmuştu. Onları çok özledim, dedi fısıltıyla. Ömer biliyor musun? Meryem bir lady, dedi annesi. Yani bir soylu. Öyle mi? O sebeple bu kadar uzak durmuşlardır. Belki amaçları senin de zarar görmenin önüne geçmektir. Sizin oralarda soylu olmak bizim anlayabileceğimiz bir şey değil sonuçta. Kafasını salladı kız. Yani adına mahkumiyet denilmese de özgür olmayan insanlar topluluğu diyerek onayladı adamı. Aslında diyerek sözü Mehmet Hoca aldı. Ben hak da veriyorum senin ailene. Benim çocuğum din değiştirseydi ben ne yapardım acaba? Empati yapmak lazım. Çok farklı davranmazdık sanırım. Herkes inandığının en doğrusu olduğunu düşünür. Yanlış olduğunu varsaysa kendisi de inanmaz ki. Kurtuluşun o olduğunu düşünür. Haklı olabilirsiniz. Ancak aileme dinleri araştıracağım dediğimde Hindistan'a gitmeme izin verdiler. Eğer onların dinine girseydim sorun etmeyeceklerini, mükemmel bir inanç sistemi olduğunu söylediler. Şaşırmıştı buna hoca. O zaman durum farklı. Benim ailemde İslam korkusu var. Müslüman için barbar olduğu yönünde fikirleri var. Müslüman dünyaya her türlü kötülüğü yapınca onlardan intikam alacaklar diye korkuyorlar bence. O ülkelerde huzur bırakmamışlar. Mesela savaşmışlar. Aşağıda ne var diye bakmadan bombalamışlar. Birçok ülkede yeryüzü doktoru olarak görev yaptım. Öyle böyle vahşet değil yaptıkları. Mesela Halep'te düzlemişler bombalarla. Acımamışlar. İşte Müslüman intikam alacak diye düşünüyorlar. Hatta onlara karşı savaş açanları bile kendilerini finanse etmişler ki düşmanlıklarını herkese kabul ettirsinler. Müslüman olmadan önce bilmezdim bir kısım Yahudinin Filistin topraklarını zapt ettiğini. Filistinlilere İsrailli çocuklara huzur vermiyorlar diye üzülürdük. Kimse demezdi Filistinli çocuklar ölüyor diye. Hatta Filistin topraklarının işgalini bile bilmezdik. Benim ailem de demezdi, dedi acıyla. Biz onlar gibi değiliz. Biz din, dil, ırk ayırmadan Allah'ın yarattığı için merhamet ederiz, dedi Fatma.
Evet, İslam'ın en güzel yanı bu. İnsanların rengi değil, dertleri, yürekleri, dedi dertlenerek genç kız. Peki ailen buraya gelmene nasıl izin verdi? Ya da bilgileri var mıydı? Son yalanımı söyledim onlara. Tibet'e gidiyorum dedim. İletişim kurmak sorun olacaktı. Tibet'e gidince buraya geldim, dedi gülümseyerek. İnsan kafasına koydu mu? Meryem, şimdi senin ailen soylu ya, orada tanınıyordur değil mi? Evet. Peki senin Müslüman olman sorun olmadı mı? Oldu aslında. Soyadımı değiştirmem gerekti. Biri ile neyse bu konu seni üzüyor gibi diyerek kızın konuşmasını kesti Ömer. Daha iç açıcı konular konuşalım. Haklısın Ömer abi diyerek onayladı adamı Meryem. Hangi ülkelere gittin? Ben de istiyorum doktor olarak ihtiyaç olan ülkelere gitmeyi. Afrika ve Orta Doğu'ya gittim. Ha bir de Arakan'a. Biliyorsun orada çok büyük sorunlar var. Sadece Doğu Türkistan'a gidemiyoruz. O konuda da çalışılıyor ama. En son neredeydin? Etiyopya'da. Tekrar gidecek misin? İstiyorum derken annesine baktı. Nasip dedi sonra. Kızlar kısa bir süre sonra kalacakları daireye gittiler. Orada sahura kadar oturmayı planlamışlardı. Meryem'in okumaları vardı. Onları tamamlamaması gerekiyordu. Hatice Hanım da günlerin yorgunluğuna daha fazla dayanamamış odasına çekilmişti. Babası Ömer'in yanında kalacaktı. Gece ona ihtiyacı olabilirdi. Baba, efendim oğlum. Annem kimliğimi görmüş. Bana evli olup olmadığımı sordu. Sanırım sorun çıkacak bu konuda. Meryem'e neden senin adını neden sakladığımı açıklarım. Çünkü baştan konuştuk bunu. Sadece ona evlendiği kişinin ölmediğini söylemem lazım. Annen konusunu ne yaparız bilemiyorum. Evlenmem konusunda sorun yok demek zorunda kaldım. Adam derin bir nefes verdi. Ama bana birini bulmayacak bu konuda söz aldım ondan. Yalnız baba, Meryem'in bana abi demesinin fıkhi boyutu nedir? Siz evli değilsiniz ki. Yok ama yine de garip geliyor bana. Garip ama kıza ne diyeyim ki? Az kalsın anlatacaktı olanları ve o zaman annem bağlantıyı kurardı. Evlendiği adamın adını sorsa yeter zaten. Ben yarın konuşacağım kızla. Eşinin ölmediği konusunda. Kendimi suçlu hissediyorum bu konuda. Gitmek istiyor. Aile ile görüşmek istiyor. Bilse adam yanında, acı ile gülümsedi Ömer. Hemen konuşmam gerekiyor.
Meryem okumasını yapmıştı. Günlük dersleri vardı. Sabah talimini mutlaka yapardı namaz kıldıktan sonra. Kaç yıldır artık bir alışkanlık olmuştu onun için. Görevleri bitince salonda oturan Fatma'nın yanına gitti. Genç kız da hatminin cüzünü okuyordu. Ramazan Kur'an ayıydı. Her zaman okumak lazımdı. Ancak bu ay sanki daha bir ibadete yönelirdi Müslümanlar. Manevi bereketten kısmetlerini düşeni toplamaya çalışırlardı. Rahmet ayıydı ve gökten yağar, yerden fışkırırdı rahmet. Ruhunda hissederdi bu ayı genç kız. İslam sancağı altındaki ülkelerde yaşamanın hazzını yaşıyordu burada. Camide toplanan cemaati görünce seviniyordu. İçerisi doluyor ve dışarı taşıyordu. Müslümanlar. Hele Ayasofya, hem Evliya Çelebi hem de Bizans sanatı konusunda sayılı uzmanlardan olan İngiliz Antony beyanlarına göre Evliya Çelebi'nin aktardığı Peygamberimizin doğduğu gece, Antony'ne göre ise Peygamberimizin peygamber olduğunda Ayasofya'nın kubbesi yıkılır ve yapılamaz. Tamiratta başarısız olan Bizanslılar peygambere elçi gönderiyor ve yeniden yerine oturtabilmek için ne yapılmalı diye soruyorlar. Hazreti Peygamber özel taşlar, kum ve bir de kap içinde kendi tükürüğünü gönderiyor. Tükürük harca karıştırılıyor. O kubbeye bir daha hiçbir şey olmuyor. O zamanki görgü tanıklarının şahitliği ile de anlatılanlara göre Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra Cuma namazını Ayasofya'da kılmak istiyor. İmamlığını da yaptığı namaz sırasında iki kez namazını bozuyor. İlk iki tekbirin ardından üçüncü tekbiri aldığında cuma namazını ancak kıldırabiliyor. Cami ahalisi bunun sebebini sorduğunda ise şu cevabı alıyor. İstedim ki namaz sırasında bana ve bütün cemaate Kabe görünsün. Bu niyetle birinci ve ikinci tekbirlerde Kabe görünmeyince namazı bozdum. Ancak üçüncü tekbirde gözlerimin önüne geldi, diyor. Akşemseddin ise olayı şöyle açıklıyor. Hazreti Hızır saf tutmak için gelirken terler direke Meryem Ana'nın ağlayan sütunu parmağını soktu ve Ayasofya'nın yönünü kıbleye doğru çevirdi. Ondan sonra da namaza durdu. Böylece padişah üçüncü kez tekbiri getirdikten sonra Kabe'yi tam karşısında gördü. Bu öğrendikleriyle kıldı namazını orada. Manevi havası yaşanmaya değerdi.
Üç din için kutsal bir mekan olması da ayrıca onu cezbetmişti. Ne düşünüyorsun? Okuması biten Fatma derin derin düşünen kızın ne düşündüğünü merak etmişti. Ayasofya'yı, dedi gülümseyerek. Baban ne kadar güzel şeyler anlattı orası için. Çok etkileyici değil mi? Üç din için özel olması özellikle. Bayramdan sonra kalırsan seninle Türkiye'yi gezelim mi? Görmen gereken çok şey var, çok yer var bence. Çok iyi olur. İyi olur elbette. Ama sana bir şey soracağım ben. Tabii ki. Sesinin tonunu sevmemişti Meryem. Senin adın nasıl bizim adımızla aynı oldu? Anlamadım. Adın Meryem Karaarslan. Nereden biliyorsun bunu? Nereden bildiğim önemli mi? Sana bunu sormayacaktım. Ancak sanki bu akşam sen bu konuyu anlatacakken konu değiştirildi gibi geldi ve sormak zorunda kaldım. Ailem tanınmış bir aile. Kendi isimleriyle ülkede yaşamam mümkün değildi. Ancak hocam İngiltere'ye geri dönmemi ve okumamı söylemişti. Adımı değiştirmem gerekti. İngiltere'deyken Meryem adını almıştım. Ancak aile adımı da değiştirmesi lazımdı. Benim bambaşka bir isimle gitmem gerekti ülkeye. Dikkat çekmemem için. Mehmet Baba elbette bu konuda güveneceğim tek insan. Benimle resmi nikah yapacak birini buldu. Sadece resmi nikah, tanımıyorum bile kimdir. Zaten boşanacaktık. Allah razı olsun, benimle Allah rızası için evlendi. Telefonum onda olduğu halde hiç aramadı. Yasal bir sorun çıkarabilir diyerek Mehmet Baba birbirimizin telefonunu verdi. Ancak ben kendi adıma bu evliliği unuttum diyebilirim. Boşanmam gerekti. Buraya gelmeden bir gün önce bir telefon aldım. Derken Fatma kaşlarını kaldırmış kızı dinliyordu. Evlendiği adamın adını merak ediyordu öncelikle. Evlenirken görmedin mi adamı? Hayır, sadece imza attık. Ayarlanmıştı. Ha bir de evlilik sözleşmesi yaptık, o kadar. Zaten dediğim gibi sadece kağıt üzerinde bir şey. Karşılıklı güvene dayanan. Neyse, dedim ya bir telefon aldım. Kimden? Bir hastaneden. Evlendiğim adam bir kaza sonucu ölmüş ve benimle evli olduğu için bana ulaşmışlar. Aa, üzüldüm. Ben de ona teşekkür edemediğim için özellikle çok üzgünüm. Artık İngiltere'den ayrılmak zorunda olduğum için boşanacaktım ama olmadı. Kim olduğunu merak etmedin mi hiç? Bazen. Ama bana bir iyilik yapan bir adamı asla rahatsız etmemem gerekliydi.
Nefsime yenilirim düşüncesiyle asla araştırmadım. Onun bana yapmasını istemediğim hiçbir şey yapmadım. Sonuçta bir söz vardı ortada. Çok sabırlısın. Olmalıyım. Allah'a söz verdiysen basit düşüncelerin önüne geçmek lazım. Hem bana kefil olan Mehmet Baba var ortalıkta. Ve o adam Allah razı olsun bana hiç ulaşmaya çalışmadı. Ben merak ettim ama. Bizimle isim benzerliği olmalı. Aileden yakın ölen birileri yok. Olsaydı duyardık. Ya da uzak bir kuzen olabilir. Omuzunu silkti Meryem. Önemli değil. Ama ailesini arayacağım. Sizin miras hukukunu araştırdım. Aileye ulaşmam lazım. Sonuçta bir hak iddiam yok. Muhtemelen ailenin evlilik sözleşmesinden de haberi yoktur. Cenazeye gidemedim. Ailenin haberi olmuş olaydan. Babam mı dedi? Evet. Demek ki babam iyi tanıyor, dedi düşünceli bir şekilde. Soracaktı sahurda yakında ölen biri var mıydı? Acaba onun duymadığı.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.